Sayın Başkanım.
İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul. Sadece İstanbul, yeniden İstanbul. Türkiye'mizin göz bebeğisin. Sen Allah'ın bizlere hediyesisin. Bütün dünyanın gözü var sende. Sen Rabbimin bizlere emanetisin. Her yanın cennetten bir köşe gibi. Sen iyinin güzelin alametisin. Dünyada bir eşin bir benzerin yok. Sen Allah'ın lütfu kerametisin. İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul. Sadece İstanbul, yeniden İstanbul. İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki İstanbul'da sizin gibi kıymetli esnaflarımız var diyorum. İnşallah 31 Mart akşamı sizler bizim mesai arkadaşımız, yol arkadaşımız olacaksınız. O yüzden bizi bir kardeşiniz, bir evladınız gibi bağrınıza bastığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli milletvekillerim, İstanbul'umuzun, Şırnak'ımızın kıymetli milletvekilleri aramızdalar. Sancaktepe'mizin kıymetli belediye başkanı, Sancaktepe'ye hanım elinin değdiği ve Sancaktepe için gerçekten çok güzel hizmetleri yapma arzusuyla gece gündüz çalışan başkanımız, ilçe başkanımız. Yine bugün bu toplantıyı düzenleyen kıymetli kooperatif başkanımız, yine Ankara'daki federasyonumuzun kıymetli başkan vekili, Değerli dostlar, değerli esnaf kardeşlerim, sizleri, sizlerin şahsında tüm otobüs şoförlerimizi, emekçi kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İstanbul'umuz için, vatandaşımız için çok kıymetli olan bir hizmeti yürüten ve işte sizlerle bir araya gelmek için burada büyük bir memnuniyet duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Daha önce taksici, minibüsçü, servisçi, nakliyeci esnaflarımızla görüştük. Sorunlarını teker teker dinledik. Notlarımızı aldık, çözümlerimizi yine ortaya koyduk. Hamdolsun orada kardeşlerimizin hayır dualarını aldık. Takdirlerini kazandık, onlarla kucaklaştık. Bugün de inşallah sizleri dinliyoruz ve çok yakından bildiğimiz sorunlarınızı çözmek için huzurlarınızdayız. Sizlerin ne kadar zorlu, ne kadar meşakkatli bir iş yaptığını çok iyi bilen bir kardeşinizim. Her sabah ailelerinizin hayır duasını alarak yola çıkıyor. Geç saatlere kadar direksiyon sallıyorsunuz. İstanbullu kardeşlerimizi güvenli bir şekilde gideceği yere götürüyorsunuz. Ben tüm İstanbullular adına, tüm hemşerilerimiz adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, bugün kıymetli başkanımızın da ifade ettiği gibi İstanbul'umuzda yaklaşık 3000 halk otobüsümüz var. Yüz binlerce yolcuyu taşımaya çalışıyorsunuz. İstanbul'un bu yükünü almak için çaba sarf ediyorsunuz. Ama her geçen gün bu yük bir kat daha artıyor. Herkesin kabul ettiği gerçek şudur değerli arkadaşlar. Bugün İstanbul'daki otobüs sayısı vatandaşımızın mevcut talebine yetmiyor. İstese de yetmiyor. Şundan hiç şüpheniz olmasın. Biz hem özel halk otobüsü emekçilerini hem de İstanbullu hemşerilerimizi uğraştır İstanbul diyerek inşallah 31 Mart akşamı buradaki kardeşlerimizle birlikte rahatlatacağız.
Ve bizim evlatlarımız, bizim ailelerimiz, bizim İstanbullu kardeşlerimiz sizlere emanet. Şunu başta söyleyeyim. Orada genç kızlarımız, oradaki kadınlarımız otobüse bindiğinde 31 Mart gecesinden sonra eğer geç saatteyse, durak evine uzaktaysa buradaki tüm halk otobüsü kardeşlerimizden, esnaflarımızdan öncelikle şunu istiyorum. Bizim vatandaşımızın canı da malı da size emanet. O yüzden o kardeşlerimizi gerekirse evinin önüne kadar, kapısına kadar bırakacağız. Anlaştık mı? Evet, burada bir söz alayım ilk önce. Anlaştık mı? Tamam. Bu hedef öyle sadece yatırım ve buradaki hizmetlerden müteşekkil değil. Biz bir yandan yeni, bir yandan da İstanbul'un trafik sorununa dair çok önemli adımlar atacağız. Ben ulaşım sektöründeki esnafımızın sorunları için emin olun aylarca çalıştım. Hem kıymetli başkanlarımızla hem de uzmanlarla bu çalışmaları yaptım. Tüm uzmanlarla, esnaf odalarımızla istişare ettim. Zaten şimdi sizin problemlerinizi sıraladığımda esnafımız hakkında ne kadar hassas olduğumuzu hep kardeşlerim, sizler 40 yıldır yaşadığımız sorunları, dertleri şu 5 yılda emin olun kat ve kat fazlasını yaşadınız. Ücretlerinizi kıymetli başkanımın da ifade ettiği gibi 2 ay geç aldığınızı biliyorum. Çok büyük mağduriyetler yaşıyorsunuz ve hala 2023 zammını alamadınız. Öyle değil mi? Her bir halk otobüsümüzün neredeyse 1 milyon TL alacağı var. 2 diyen de var. Yani alamadığınız ödemelerinizden dolayı araçlarınıza bakım yapmakta zorlanıyorsunuz. Gerekirse kendiniz her türlü fedakarlığı yapıyorsunuz. O vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi taşımak için gerekli gayreti gösteriyorsunuz. Tabii orada yanan otobüsler, orada bozulan otobüsler olduğu zaman da mevcut Cumhuriyet Halk Partili İBB yönetimi maalesef bu sorunları görmezden geliyor.
Şimdi sen otobüsçünün hakkını ödemezsen, sen otobüsçünün orada otobüsüne bakım yapması için hak edişini ödemezsen, ya bu esnaf otobüsüne nasıl bakacak ya? Nasıl gidip o bakımını, tamirini, servisini yapacak? Lastiğini değiştirecek? Emin olun, emin olun sizin yaptığınız fedakarlık her şeyden öte. Şu anki arkadaşlar duralım. Şu anki mevcut Cumhuriyet Halk Partili yönetim sizin bu eksiklerinizle alakalı bırakın irade ortaya koymayı, sorunları görmezden geliyor. Sorunları çözmek adına herhangi bir irade ortaya koymuyor. Yetmiyor, yetmiyor. Bir de size boşu boşuna cezalar kesiyor. Öyle değil mi? Yahu İETT yönetimi ezan okunurken aracında su içip orucunu açan halk otobüsü şoförüne neden ceza keser ya? Eğer kötü niyetliyseniz, eğer bu milleti sevmiyorsanız elbette kesersiniz. Hiç merak etmeyin. Buradaki esnaflarımız hiç üzülmesin. 1 Nisan'dan sonra göreve gelir gelmez içeride kalan ücretlerinizi zamlı bir şekilde ödeyeceğiz. Bu Murat Kurum sözüdür. Murat Kurum 81 ilde ne dediyse onu yapmış bir kardeşinizdir. Orada sellerde, yangınlarda, depremlerde milletimize söz vermiş, o sözleri hamdolsun tutmuş biri olarak karşınızdayım. O yüzden Murat Kurum söylüyorsa Murat Kurum yapar. Ve yine o benim esnafımın su içtiği için kesilen boş yere cezaları da gelir gelmez iptal edeceğiz. Şimdi gelelim en büyük müjdeye. Hazır mıyız?
Başkanım ifade etti. Otobüslerimizi yenilemeyeceğinizi, burada yenilemek zorunda maalesef kaldığınızı ancak gücünüzün yetmediğini çok iyi biliyorum. Toplu taşıma kanunu kıymetli başkanım anlattılar ve mülkiyet probleminin çözümüyle ilgili kanunu meclise bu kardeşiniz taşıdı. Bakanlığı döneminde burada odalarımızla birlikte çalıştık ve meclise kadar gönderdik. Öncelikle bu konunun takibini burada kıymetli milletvekillerimle birlikte Gazi Meclisimizde inşallah yapacağız ve mülkiyet sorununu tamamen çözeceğiz. Yine göreve gelir gelmez devlet bankalarımızla, Halk Bankamızla yapacağımız protokollerle birlikte sizlere uygun kredi imkanı sağlayacağız. Otobüslerimizi yenileyeceğiz. Orada hem siz huzur içerisinde çalışacaksınız, hem de İstanbullu kardeşlerimize en güzel hizmeti vereceğiz. İstanbul Halk Otobüsü bir marka olacak, marka. Orada içindeki hizmetiyle, oradaki şoförümüzün güveniyle, vatandaşımıza verdiğimiz hizmetin kalitesiyle sizlerle el ele vereceğiz. Artık o İstanbul'a yakışmayan, İstanbul'un yollarında kalan, yollarında arıza yapan, yollarında yanan otobüs devri inşallah 31 Mart akşamı tamamen bitecek. Ve kıymetli esnaf kardeşlerim, bizim şoför esnafımız kalenderdir. Dert söylemez ama her zaman dert dinler ya. İşte sizler İstanbulluların sorunlarını dinleyen insanlarsınız. Ve sizlerle yaptığımız görüşmelerde de bu sorunların çözümleri hakkında hep konuşuyorsunuz. Konuştuğumuz herkesin ortak bir noktası var. İnsanımız bu seçimi 31 Mart'ta İstanbul'u yeniden emin ellere teslim etmek, yeniden şahlandırmak için çok büyük bir fırsat olarak görüyor. Nasıl öyle görmesin? İşte fark ortada. Milletin karşısında sadece iki taraf var değerli kardeşlerim. Bir tarafta afet anında tatil beldelerinde gezenler var. Diğer tarafta Diğer tarafta sadece Fikirtepe'de, Esenler'de toplam 75 bin yeni yuvayı inşa edenler var. Bugün bir yanda kendi geleceği için İstanbul'u kaderine terk edenler, diğer tarafta Kartal, Orhantepe'de, Üsküdar'da, Beykoz'da, Ümraniye'de, İstanbul'umuzun 39 ilçesinde şantiyelerde arı gibi çalışanlar var. Bir yanda trafik çilesiyle İstanbul'da yaşamı solduranlar var. Diğer yanda Çekmeköy'de, Tuzla'da, Sancaktepe'de, Pendik'te gençlerimize, çocuklarımıza yepyeni yaşam alanları sunanlar var. Bugün değerli kardeşlerim, bir yanda İstanbul'da yapılan tüm büyük ulaşım yatırımlarına karşı çıkanlar var. Diğer yanda İstanbul'da ulaşım rahatlasın, vatandaşımız, esnafımız huzur içerisinde İstanbul'da yaşasın diye İstanbul Havalimanı'nı, Marmaray'ı, Avrasya Tüneli'ni yapanlar var. Bugün bir tarafta İstanbul'un kaynaklarını çarçur edip buradaki şoför esnafımızın hak edişlerini ödemeyip o hak edişlerin parasını israf edip tabelalara 350 milyon lira harcayan, yine 2 günlük konsere 550 milyon lira harcayanlar var. Bir de bu şehrin parasını, bu milletin haklarını gözü gibi koruyanlar var. İşte bu seçim bu iki zihniyet arasında gerçekleşecek. Bu seçimde ya sağlıksız binalarda deprem korkusuyla beklemeyi ya da kentsel dönüşümle huzur içerisinde yaşamayı seçeceğiz. Bu seçimde ya 5 yılda 5000 konut bile dönüştüremeyenleri ya da asrın felaketinde Adıyaman'da, orada Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Osmaniye'de, Adana'da 3 ayda 180 bin konutu başlatanları seçeceğiz. Bu seçimde ya milletin kaynaklarını çarçur edenleri ya da bizim gibi İstanbul'a her alanda 350 milyar lira yatırım yapanları seçeceğiz. Ya İstanbul'un orada bütçesini kendisi için, kendi geleceği için harcayanları ya da kenti için, şoför esnafı için, vatandaşı için harcayanları seçeceğiz. Ben inanıyorum ki İstanbullular 5 yıldır, şu koca 5 yıldır çektikleri çileyi göz önünde bulunduracaklar. Ve sandığa gittiğinde hizmetin ve eserin adresi olan AK Parti'mizi, Cumhur İttifakımızı sandıkta rekor bir oyla seçecektir.
Ben buradan İstanbullulara sesleniyorum, söz veriyorum. Ne yazık ki, ne yazık ki son 5 yılda değerli kardeşlerim, İstanbulluların dertleriyle dertlenen, o dertlere çare olmak eden bir başkanları maalesef olmadı. Göreceksiniz bu kardeşiniz, bu Murat kardeşiniz sizlere hem dert ortağı hem de çözüm ortağı olacak. İstanbul'un dertlerine deva olacak. Esnaf dostu, emek dostu, ekmek dostu bir belediyeciliği siz nasıl bundan önceki 5 yılda gece gündüz çalıştıysak, milletimizle el ele verip yaptıysak, inşallah yine aynı anlayışla İstanbul'da tüm hemşerilerimiz için çalışacağız. İstanbullular Murat Kurum'la, bu evlatlarıyla gurur duyacak. Burada esnafımızın başı öne eğilmeyecek. Hiçbir vatandaşımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden dolayı hizmet eksikliği hissetmeyecek. Ve biz hiçbir zaman algının, polemiklerin tarafında olmayacağız. Her zaman eserin, yapanın, eser üretenin tarafında olacağız ve bahane üretmeyeceğiz. Algıyla bu sorunlar çözülmüyor. Bakın şoför esnafımız dertli, vatandaşımız dertli, gençlerimiz dertli, kadınlarımız dertli. Ama algıyla bu iş çözülmez. Algıyla deprem çözülmez.